O meclis kapıları fırıldaklı. Şimdi eskiden fırıldaklıymış, şimdi bilmiyorum nasıl. Böyle dönüyor. Allah rahmet etsin, Serdengeçti mebus olmuş. Osman Yüksel Serdengeçti. Girmiş oraya, o kapıya. Şimdi o tam açığa çıktığı zaman çıkacak, bu beraber dönüyor. <laughs> Biri demiş ya abi buradan. Ulan demiş oğlum bunun kapısında fırıldaklığa başladık ya. Bu meclisten hiçbir şey çıkmaz demiş. Kapısı fırıldak bunun kardeşim demiş ya. Fırıldaklığa buradan başladık demiş. Allah gani rahmet etsin. Mecliste süperfosfat gübre müzakeresi yapılıyor. İşte Libya'dan alınıyor o fosfat. Şurada karıştırılıyor, gübre dağıtılıyor falan. Kendisi Adalet Parti milletvekili. Süleyman Demirel de Adalet Parti Genel Başkanı ve Başbakan. İşte gübre şöyle olur, gübre böyle olur. Serdengeçti el kaldırıyor, söz istiyor. <laughs> Çıkıyor kürsüye diyor ki hangi bölgede diyor gübre ihtiyacı varsa Sayın Süleyman Demirel'i bir aylığına oraya gönderin. <laughs> Demirel kızarıp duruyor. Kendi milletvekili. Ondan çıkan gübre oraya yeter diyor. <laughs> Baba yiğit adam. Aslan adam, aslan. Allah. Allah gani rahmet etsin. İki İsmet beni perişan etti diyor. Birinci İsmet dünyamı bitirdi. İkinci İsmet zürriyetimi bitirdi diyor. <laughs> Birinci İsmet, İsmet İnönü. O onu zindanda çürüttü. Tabutluklarda çürüttü. İkinci İsmet de hanımının adı İsmet, çocuğu olmamış. Birinci İsmet dünyamı bitirdi diyor. İkinci İsmet zürriyetimi bitirdi. <laughs> Allah rahmet etsin. Hani onlar Türkçe ama müsbet Türkçü yani şey. Dindar. Hüseyin Üzmez diyor gittik Parkinson hastalığına yakalanmış en son. Abi nasılsın falan demiş. Çok samimiler onlar, hapis hayatı beraber. Demiş ya Hüseyin herkese dedi ki ey Türk titre ve kendine dön. Herkes yerinde duruyor, biz titremeye başladık demiş. <laughs> Parkinson titriyor ya. Allah taksiratını affetsin. Türkiye'de Allah demenin yasak ve suç olduğu günde bunlar Allah dediler ve geri adım atmadılar. O olsun, Necip Fazıl olsun, şey olsun, Sebilü Reşat sahibi neydi?
Eşref Edip.
He?
Eşref Edip.
Eşref Edip. Kahraman insanlar bunlar. Bunlar kahraman insan. Geri adım atmadılar. Allah hepsinin taksiratını affetsin.